İsviçre, iki Dünya Savaşı'nın tam ortasında yer almasına rağmen tarafsız tutumuyla Alplerin nefes kesen manzaraları ve vatandaşlarına sunduğu yüksek yaşam standartlarıyla tanınır. Ancak bugünkü haline gelmeden önce yüzyıllar boyunca Avrupa'nın büyük güçleriyle mücadele etmiş ve birçok savaşa tanıklık etmiştir. Şimdi İsviçre'nin nasıl kurulduğunu konuşacağız. Bunu tam anlamıyla anlayabilmek için milattan önce 1. yüzyıla dönmemiz gerekiyor. Mekaruaskö 1. yüzyılda bu bölgede Keltler hüküm sürüyordu. Günümüz İsviçre'sinin bulunduğu topraklar milattan önce 58 yılında Sezar tarafından ele geçirilerek Roma İmparatorluğu'na katıldı. Batı Roma İmparatorluğu'nun 5. yüzyılda yıkılmasının ardından bölgede çeşitli Germen kabileleri egemen oldu. 9. yüzyılda Şarlman tarafından fethedildi ve 10. yüzyılda Kutsal Roma İmparatorluğu'na bağlandı. İsviçre'nin temelleri de işte bu dönemde 13. yüzyıl sonlarında atıldı. 1291 yılında Kutsal Roma İmparatorluğu'na bağlı olan Uri, Schwyz ve Unterwalden adlı üç kanton, bölgede artan istikrarsızlık karşısında güçlenebilmek için aralarında bir ittifak kurmaya karar verdiler. Ağustos ayında imzalanan Bundesbrief adlı belgeyle federal bir yapı oluşturuldu. Bu konfederasyonun kuruluşu modern İsviçre'nin resmi temeli olarak kabul edilir. Konfederasyon kısa sürede genişledi. 15. yüzyıla gelindiğinde Lucerne, Zürih, Bern, Glarus ve Zug kantonları da bu yapıya katıldı. Ancak bu büyüme bölgede başka bir güç görmek istemeyen Avusturya'nın çıkarlarıyla çatıştı. 1386'daki Sempach Muharebesi'nde ve 1388'deki Nefels Muharebesi'nde İsviçre Konfederasyonu Avusturya'yı mağlup ederek bölgede kalıcı bir güç olduğunu gösterdi. Yüzyılın sonlarında Burgonya Dükü Cesur Charles, Fransa ile Kutsal Roma İmparatorluğu arasında bağımsız bir güç oluşturma amacıyla Alsace-Lorraine bölgesini fethetmeye girişti. Ancak bu yayılmacı politika İsviçre için tehdit oluşturdu. 1474'te Burgonya'ya savaş açan İsviçreliler 1470